Ve ne söylemek istersiniz?
Bizi izleyen kesime iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim bu davetiniz için de. Şunu söylemek istiyorum. Biz eğer konuları tanımıyla biz neyin için konuşuyoruz ya da nedenselliği unutarak bir olay hakkında bir çalışma yapıyorsak onun ayırdığına gitmek çok zor. Bahoz Erdal olayı illegal hareket içinde bir eylem. İllegal hareketin dışında bir eylem ama illegal hareketin silahlı kanadının iyi bir unsurunun, onlarca yani kendilerince iyi bir unsurunun deklase olması haberi var. Şimdi burada biz devlet olarak 30 yıldır savaştığımız illegal bir hareketin bir askeri komutanının vurulması olayını devlet gözüyle mi bakacağız? Vatandaş gözüyle mi bakacağız? Bunu bir şey yapmak lazım. Çünkü bizim kaynağımız, haber kaynağımızın devlet olması en doğalıdır, en doğrusudur. Ama devletin bakış açısıyla vatandaşın bölgede ya da Türkiye'deki bakış açısı, şimdi değerli milletvekilimin izahı, konuyu izaha kalkma şekli bizim terör hareketine, silahlı bir hareketin yapılanmasına bakış açımızı da ortaya koyuyor. Biz 100 yıl daha bu mantıkla PKK dediğimiz, PKK dediğimiz terör örgütüne bir yere koyup onun tanımını şey yapamayız, elde edemeyiz. Bahoz Erdal bir haftadır Türkiye'yi işgal ediyor. Türkiye siyasetini işgal ediyor, işte şu sahneyi işgal ediyor. İnsanlarla yani propagandanın başka bir çeşidi gibi duruyor karşımızda. Şimdi biz Zernews'e göre, benim edindiğim bilgilere göre Zernevs diye bir basın var. O annesi ve babası oğlumuz yaralı ve Süleymaniye'de hastanede. PKK'nın açıklamasına göre yaşıyor.
ANF yaşıyor diyor. Evet.
ANF yaşıyor diyor. Türkiye'nin belirli istihbari güçlerine veya işte bu konuyla ilgili unsurlara baktığımızda bu insan öldürüldü deniliyor. Şimdi silahlı bir hareketin önce biz onun
Dün ben bir bilgi daha vereyim. Dün bir haber kanalında bir bakan Bağlandı ve istihbarat bilgisine teyit edildiğinde söyledi.
Evet. Öldürüldüğü teyit edildi. Şimdi burada konuyu şöyle almak lazım.
Şu açıdan çok önemli aslında Mahmut Bey. Yani ben şunu ilave edeyim. Yani ilk kez 1984'ten bu yana belki de ya da PKK kurulduğundan itibaren ilk kez en üst düzey yetkili yani Bahoz, askeri anlamda söylüyorum.
Hayır, askeri alanda. Askeri alanda.
Yani hani bu açıdan aslında önemli.
Şimdi efendim
Türkiye'de hep eleştiriliyor işte. Sayın Yeniçeri eleştiriyor.
Avrupa'nın ve Türkiye'nin her konuda bir sorumlusu vardı. Abdullah Öcalan adına karar alan bir insan vardı. Kani Yılmaz, yani Faysal Dunlayıcı diye biri. Bu vatandaş öldürüldü. Irak Kürdistan'ında öldürüldü. Yani bir iç infazla öldürüldü. Bu da öyle bir şey olabilir. Veya işte birliktelik olabilir. Demin hocamın bir şeyler söylemesi gibi. Şimdi burada asıl olan bir hareketin, bir terör örgütünün içinde bir insanın ölmesi, öldürülmesi, efendime söyleyeyim o örgütten ayrılması falan. Yani zil takıp oynamanın alemi yok bana göre. Ben bir devletim, bir bakış açım var, bir siyasetim var, mücadele ettiğim bir hareket var, ona karşı mücadele ettiğim bir hareket var. De facto olarak benim onu bu şekilde muhataplılığım bana göre PKK'nın propagandası yapılıyor. Kim bilerek ya da bilmeyerek, devlet ya da şahıs, parlamento ya da sıradan insan, ben, sen, o, öbürü. Şimdi bizim
Yani bunu bu bir haftadır konuşmak PKK'ya mı yarıyor diyorsunuz?
tabii ki PKK'nın lehinedir. Kimin lehinedir? Bana göre PKK'nın propagandasını yapılıyor. Ha, bunu yapılsın, yapılmasını, konuşulsun, konuşulmasını anlamında demiyorum.
Evet.
Her şeyin bir kendine özgü bir şeyi var. Yani hocamın demin o anlatım tarzından benim anladığım kadarıyla biz silahlı hareketlere, yani PKK'ye, DHKPC'ye, TİKO'ya, TKPML'ye vesairesine bu hocamın bu yöntemiyle illa ebed bizim karşı durmamız, onları deklase etmemiz, Türkiye'yi demokrasi ve barış ortamına götürmemiz mümkün değil. Çünkü biz sorunun adını koymuyoruz. Gördüğünü yut, gördüğünü vur, işte söyleneni yap, kır, dök olmuyor. Sorun var, o sorunun bir tanımı yapılmalı. Konu var, o konunun izahı yapılmalı. Siyaset tanımlarla yapılır.